Merhaba arkadaşlar, bugün sporcu serisinin ikincisini çekmeye karar verdim. Şimdi dışarı çıkıyorum, sizi büyük sürprizle baş başa bırakıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar, söylediğim gibi sporcu serisinin ikincisini yapmaya geçeceğiz. Sporcu serisinin ikincisi için size bir sürprizim vardı. Fortus Fitness salonuna geldim. Şimdi içeri giriyorum ve olacakları birazdan izleyin. Yanımda 1.80 klasik fizik Türkiye şampiyonu Orhan Ayten var.
Evet, merhabalar.
Merhabalar, nasılsın, iyisin Orhan?
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel çekimler yapacağımıza inanıyorum seninle.
İnşallah ben de sizle tanışıp böyle çekimlere yapacağımız için çok heyecanlıyım. Teşekkür ediyorum beni de videolarınıza dahil ettiğiniz için.
Ben teşekkür ettim. Arkadaşlar konuşmamıza başlamadan önce Orhan'ın böyle görüntüleri var. Onları bir izleyelim. Ondan sonra konuşmamıza devam edeceğiz.
Efendim büyük erkekler klasik vücut geliştirme eksi 180 santim 2020 yılı Türkiye şampiyonu 560 numara Orhan Ayten, Mersin.
Yakınlaş.
O zaman şöyle yapalım Orhan. İstiyorsan sana böyle birkaç tane soru soracağım.
Tabii ki.
Takipçiler için de böyle çok güzel, keyifli bir çekim olsun istiyorum ben. Çok da böyle bilgili bir arkadaşımızsın.
Ben de
Onu gördüm. Daha demin böyle muhabbet ettik arkadaşlar.
evet,
Şöyle yapayım. İlk sorum sana şu olsun. Ben öğrenciyim.
evet.
Spora yeni başladım ve bana bir yemek menüsü belirleyebilir misin?
Tabii ki belirleyebiliriz. Ben şöyle belirlemek istiyorum. Benim en sevdiğim bir menüyü belirlesek hem ucuz bir öğrenciye yönelik
Süper. Benim de amacım o zaten.
hem bütçemize yönelik bir menü olsa hem lezzetli.
Çok iyi. Hem lezzetli olacak, hem ucuz olacak, hem böyle bol proteinli olacak herhalde, değil mi?
Evet. Evet, ben en önemli yani kaynaklarımızdan bir tanesi tavuk protein kaynaklarımızdan sebzeli bir pilav ve yanında bir salata menüsünü öğrenci arkadaşlarımıza önerebilirim.
Tamam. Mesela senin söyleyeceğin şey benim için çok önemli. Çünkü gerçekten çok bilgili ve Türkiye şampiyonu olmuş arkadaşlar.
Evet,
Gerçekten bu çok önemli bir şey bence. Çok ciddi bir antrenmandan, ciddi bir süreçten geçiyorsun.
İnanılmaz bir süreçten geçiyoruz öyle.
Beslenme de çok önemli benim bildiğim kadarıyla.
Çok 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 feci.
Siz benim için çok önemlisiniz bence. Arkadaşlar için de öyle. Protein tozu ile ilgili de bir de şöyle bir şey var. Ayrıca böyle bir başlık açmak istiyorum.
Evet hocam.
Ben protein tozu yaptım. Evde kendim yaptım.
Tadamadım bunu. Bir öncelikle yani bir tatmak istiyorum ya.
<laughs> Mutlaka getireceğim senin yanına.
Vallahi.
Mutlaka getireceğim. İnanılmaz lezzetli oldu. Emin olabilirsin.
Ya bütçemize katkı sağlayacaksa artık senin <laughs> evet seri üretime geçebiliriz yani.
<laughs> Bir seri üretime geçebiliriz yani.
Güzel olabilir.
<laughs> Sen protein tozu kullanıyor musun?
Ben daha önce kullanıyordum ama artık yıllardır kullanmıyorum.
Tamam.
Neden kullanmıyorum diye sorarsanız, yani şu an ekonomik açıdan protein tozları biraz pahalı gelmeye başladı.
Neden? Değil mi?
Hem beslenme hem protein tozu işin içine girdiği zaman biraz maliyet artıyor.
Ben bunu yemek ya beslenme bölümüne aktararak protein harcayacağım parayı belli kalorilerimi oradan alarak bütçeme daha fayda sağlıyor. Protein tozu kullanmıyorum.
Anladım. O zaman sen şunu söylüyorsun Orhan. Protein tozuna benim anladığım kadarıyla tabii.
Evet.
Yani tabii ki de illaki böyle profesyonel yapanlar tabii ki de protein tozu kullanabilir. Ama mesela sonuçta spora yeni başlamış bir öğrenci, maddi boyutunu da işin düşündüğümüz zaman protein tozu olmadan da senin söylemiş olduğun tavuk pilav menüsü bizim için yeterli olur mu?
Tabii ki günlük kişinin alacağı kaloriye göre illa protein tozu kullanması gerekmiyor. Bizim menümüzde şu an belirlediğimiz tavuk pilav, ne bileyim daha farklı bir menülerle belirleyerek günlük kalori oluşturduğumuzda protein tozunu kullanmamıza gerek yok.
Sıkıntı yok. O zaman bu söylediğim benim için çok güzel oldu. Ben o zaman tavuk pilav yapmaya karar verdim. Tavuğu peki nasıl yapalım sence? Var mı önerin?
Ben başta bir şey söylemiştim. Benim en sevdiğim menülerden bir tanesi diyerek. Ben zerdeçalı çok seviyorum.
Çok iyi. Ben de severim.
Buradan izleyici arkadaşlara zerdeçalın bir araştırmalarını istiyorum, faydalarını. Tavukla birleştiğinde de ne kadar faydalı olduğunu, çok da inanılmaz lezzetli oluyor.
Çok da lezzetli olur. Evet, ben çok severim. O zaman zerdeçal yapacağız. Pilav için peki ben şöyle bir önerim var.
Evet.
Nohut mesela eklesek çok faydalı olur ve proteinlerini de arttırırız.
<laughs> Ya şimdi nohut annelerimizin yaptığı nohut pilava hiç hayır diyemiyoruz.
Nasıl olur sence?
Çok meşhur hani ama salonda bu bizi biraz sıkıntıya sokabilir.
Evet. Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar arasında mesafe oluşturabiliriz. O yüzden bağırsağımızda pek trafik oluşturmak istemiyoruz.
Anladım.
O yüzden sebzeli olması, evet sebzeli olması hocam.
Tamam o zaman sebzeli olsun. Oo güzel. Garnitür mesela ne bezelye olabilir, havuç olabilir.
Gar olabilir. Tabii ki hocam, tabii ki olabilir.
Süper. Tamam. O zaman şuna karar veriyoruz.
O size bırakıyoruz onu, size bırakıyoruz.
Tamam, o zaman benim aklıma şu geldi. Yani en son şuna karar verdim.
Evet.
Zerdeçallı tavuk yapacağım. Döküm tavada.
Süper.
Yanında da sebzeli pilavımızı yapıyoruz.
Evet. Olmazsa olmazımız bir şeyi unutmayalım.
Yanında da
Salata. Salata ne düşünüyorsunuz hocam?
öyle mi diyorsun? Salata olarak yani roka vari bir şey olabilirse roka, domates, sarımsak.
Tabii ki olur, olur. Çok güzel olur.
Hem maliyeti düşündüğüm zaman da maliyeti yukarı çekmemiş oluruz bu sayede.
Çok güzel.
Çok da lezzetli bir salata olacağını düşünüyorum.
Tabii ki yaptığımız üçlü mükemmel, vitamin ve mineral açısından gerçekten çok iyi.
Süper. Tamam. Menümüz belli oldu o zaman. O zaman son kez şunu sorayım. Besin değerleri ne olacak bunun?
Ya ben yaptığım genelde yemeklerin besin değerlerini hesaplıyorum kafamda.
Tamam.
Bu menüde aşağı yukarı toplam kalori miktarı 600-650 kalori olup 80 gram karbonhidrat cebimizde, 50-55 gram protein de, evet gram sağlam bir protein alacağız.
80. 50-55 gram. Güzel bence, çok güzel.
Yağ olarak da 10-12 gram bir yağ alacağız.
Peki arkadaşlar şöyle yapacağız. Salataya bir tatlı kaşığı, pilava da bir tatlı kaşığı olacak şekilde zeytinyağını ekleyeceğim ve olayı kapatacağım arkadaşlar.
Evet.
Orhan çok teşekkür ediyorum. Çok yardımcı oldun.
Rica ederim.
Arkadaşlar da eminim çok beğenecekler.
İnşallah tutacak.
Çok neşeli, böyle keyifli bir arkadaşımız zaten.
Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, bu videodan sonra daha farklı istedikleri bir Çekimler, video, besin, yemekle alakalı. Size ulaşıp daha farklı çekimler yapmak isterim sizinle.
Tabii ki de süper olur.
Çok keyifliydi.
Hatta şöyle yapalım. Orhan yani emek verdi, o kadar rica ettim kendisinden. Bir Instagram sayfasına arkadaşlar girip takip ederseniz çok güzel olur.
Söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Orhan Alttire Ayten Instagram adresim.
Baştan yavaş yavaş Orhan.
Orhan Alttire Ayten.
Süper. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Ben şimdi gideceğim, alışverişimi yapacağım arkadaşlar. Daha sonra eve gidiyorum ve muhteşem bir menü sizi bekliyor. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Garnitür alıyorum. Bunun fiyatı 6,75 ama size şöyle söyleyeyim. İçerisinden 3 yemek kaşığı kullanacağım. Yani bunu 1 TL olarak değerlendiriyorum. Böyle rokam var. Roka alacağım. Rokanın fiyatı 1 TL. Domates bir tane alacağım. Yani ikisini toplam 1,5 TL diyebiliriz. Sarımsağı da dahil ediyorum. Üçünü toplam 1,5 TL diyorum. 1 kilo pirincin fiyatı 6,59 TL. Yani şöyle söyleyeyim. Ben sadece bunun 100 gramını kullanacağım. Ne yapıyor? 10'a böleceğim. 66 kuruş gibi bir şey yapıyor. 1 kilo tavuk göğsü kilosu 20 TL. Arkadaşlar bunun sadece 200 gramını kullanacağız. Yani ne kadara geliyor bize? 4 TL'ye geliyor. Arkadaşlar alışverişin hepsini yaptım. Size şöyle söyleyeyim, hesabını yaptığım şeyler 7.1 TL tuttu. Şimdi bunun içerisine ne ekleyeceğiz? Yağını ekleyeceğiz, zerdeçalını ekleyeceğiz, yani baharatını ekleyeceğiz, tuzunu ekleyeceğiz. Toplamda biz buna ne diyelim? 7,5 TL diyelim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz. Artık çekime başlayabiliriz. Evet, malzemelerimi ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Elimde hassas terazim var. Ölçtüm. Pirinç için şöyle hesaplayabilirsiniz. Bir su bardağından 2 parmak eksik olacak. 100 gram buna tekabül ediyor. Bu gördüğünüz bir parçası da hemen hemen 200 grama tekabül ediyor. 200, 204, 205 değişiyor tabi. İkisini ayarladım. Şimdi pirincimi bir kenara alayım. Şimdi ne yapacağız? Tavuğumuzu baştan nasıl böyle parça parça şekline getiriyoruz onu göstereceğim size. Bunu yapmadan da dökümde yapacağımız için ne yapıyoruz? Dökümü önceden açıyoruz. Eğer dökümünüz yoksa onun yerine normal tavada da yapabilirsiniz. Tavayı da yine önceden açıp ısıtmanız gerekecek. Mühürleyeceğiz yani burada. Şimdi döküm tavayı ocağa ekleyeceğim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Bu iyicene kızana kadar biz de tavuklarımızı hazır hale getirelim. Başta tavukları böyle uzun uzadıya kesiyorum. Yapmanız gereken şey inanılmaz basit zaten. Göreceksiniz. İstediğiniz parçaya bölebilirsiniz ama bence bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi bu incelikte, bu uzunlukta bunun için çok ideal. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum size. Şöyle bir tane buzdolabı poşetiniz olacak. Şöyle kenarından gelişi güzel kesin. Hiç böyle yok çok düzgün olsun falan demeyin. Boylu boyunca elinizle şöyle kesmeniz yeterli olacaktır bunun için. Daha sonra kestiğimiz tavuk parçalarından bir tanesini içerisine alıyorum ve bunu kapatıyorum. Elimizde şöyle düzeltiyoruz. Elimizde bir tokmakla, tokmağınız yoksa bardağın arkasıyla, yani problem değil. Şöyle vura vura bunu düzeltebilirsiniz. Görüyorsunuz hiçbir sıkıntı yok yani. Böyle de yapabilirsiniz ya da bununla rahatlıkla şöyle buna şekil veriyorum. Biraz inceltmekte fayda var bunları. Bu sayede böyle baharatı içine iyice işleyecek ve çok da lezzetli olacak. Şuna bakın, mis gibi ya. Şimdi bunu kenara alıyorum. Aynı şekilde diğerlerini de yapıyorum. Yaptığımız işlem inanılmaz basit. Dediğim gibi bunu bardakla da yapabilirsiniz. Göstereyim hatta. Bunu da bardakla yapayım. Öğrenci kardeşler de bunu yapabilsin diye yapıyorum bunu. Yani gösteriyorum. Yine bu şekilde de yapabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Görüyorsunuz yine incecik oluyor.
İşte olay budur. Bunu da kenara alıyorum ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Tavukları tek tek şöyle tabağa diziyorum. İnceliği görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Baharatı iyice içine çekecektir. Göreceksiniz. Şöyle gelişi güzel. Karıştırma kabının içerisine ekliyorum bunları. Son parçayı da ekliyorum. Şimdi bunun baharatını ekleyeceğim. Bunun içerisine karabiber ekliyorum. Şöyle çeviriyorum. Böyle her yüzeyine gelecek şekilde karabiber eklemeniz yeterli olacaktır. Ortalama diyebilirim ki size bir çay kaşığı kadar karabiber gider buna. Karabiberle zerdeçal birleşince böyle bomba gibi patlayacak arkadaşlar. Hem de zerdeçalın faydası karabiberle ortaya çıkıyor. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Bu kadar karabiber yeter. Şimdi elimde şöyle zerdeçalım var. Şöyle bir çay kaşığı tepeleme sakın değil. Bu kadar yeterli olacaktır. Tavuğumuz çünkü az ve zerdeçalın etkisi çok yüksek. Şöyle tutuyorum. Her tarafına yedirmeye çalışıyorum. Bu kadar yeterli. Hatta bunu eklemeyeceğim. Ev yapımı toz biber var. Bundan da şöyle ortalama bir çay kaşığı kadar ekliyorum yine bunun içerisine. Şöyle elimde bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı var. Yine bunun üzerine gezdiriyorum. Zeytinyağı tamamen yapışmasın diye arkadaşlar bu kadar yeterli. Tuz ekliyorum. Tuz tamamen isteğe bağlı. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Kişiye göre değişebilir bu. Benim için bu kadar yeterli. Buna da ortalama bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şimdi hepsini iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle iç içe girsin, homojen bir kıvama gelsin. Daha sonra artık pişirme işlemine geçeceğiz. Şunun rengine bakın ya. Çok güzel oldu ya. Bunu dövdük. Nedenini de söyleyeyim size. Hem böyle arkalı önlü hemen mühürleyeceğiz. Bir tarafı az pişsin, bir tarafı fazla pişsin istemiyorum. Çok güzel pişmiş olacak bu sayede. Bir yandan da böyle baharatını da tavuğun her tarafına iyice işlesin diye yapıyoruz bunu. Böyle iyice karıştırıyoruz bunları. Baharat her tarafına iyice işledi. Tam istediğimiz kıvama geldi. Şimdi artık bunu ne yapacağız? Yavaş yavaş pişirme işlemine geçebiliriz. Ama şöyle yapalım. Önce bunu tutalım. Bir pirincimizi hazırlayalım. Daha sonra ikisini birden atarız, aynı anda pişsin diye. Şimdi pirincimi hazırlamaya geçiyorum. Hem bu arada bu ne yapmış olacak? Dinlenecek. İyice ne yapacak? Biraz böyle baharatını içine çekmiş olacak. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Buna su ve bir parça tuz ekleyeceğim. Daha beyaz, daha güzel olacak. Nişastasını biraz salsın. Şöyle tuzunu ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Pilavın üzerine suyunu koydum, tuzunu ekledim ve bunu iyice karıştırıyorum. Şöyle bir dakika boyunca karıştırıp tuzu eritmemiz yeterli olacaktır. Bu kenarda 5 dakika dinlenecek. Daha sonra tatlı sudan geçirelim. Daha sonra pişirme işlemine geçeceğiz. 5 dakika boyunca bekledi. İyice nişastasını saldı. Şimdi bunu tatlı sudan geçireceğim. Bu beyazlık kalmayana kadar temizleyeceğim. Daha sonra bunu pişirme işlemine geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine mis kokulu pirinçlerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bunu ne yapıyorum? Böyle karıştıra karıştıra bir parça kavuracağım. Lapa olmasın diye yapıyorum bunu. Yani lapa olmaması için önce yağında böyle bir parça kavuracağız bunu. Evet, bunu iyice kavurduk. Kıvama geldi. Şimdi suyunu ekleyebiliriz artık. Şöyle önce bir su bardağı, üzerine yarım su bardağı, yani toplamda 1,5 su bardağı ekledim. Önce bir parça şöyle karıştırayım bunu. Şöyle tuzunu ekliyorum. Tuz tamamen isteğe bağlı. Ben ortalama yine bir çay kaşığı kadar ekliyorum bunun içerisine. Bu kadar yeterli. İçerisine Garnitürünü ekliyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. İç içe girsin, homojen bir kıvama gelsin. Başta ağzı açık, başta yüksek ateşte. Ve ne yapıyoruz bunu? Başta kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra kapağını kapatacağız. Bu kaynayana kadar da ben de salatasını hazırlıyorum hemen. Böyle rokamızı tutuyoruz. İyice suda temizledik. Ben bir parça böyle büyük parçalarda kalmasını tavsiye ederim size. Daha lezzetli oluyor ve dişe de geliyor ne güzel, mis gibi. Bunları şöyle bir toparlayalım. Şöyle göstereyim. Böyle tabağına, yani karıştırma kabının içerisine aktarıyorum hepsini. Böyle de bir domatesimiz var. Domatesi de ikiye bölüyorum. Tutuyorum. Başta ufak parçalara ayırıyorum bunu. Yapacağınız iş inanılmaz basit. Bir tanesini tutuyorsunuz. Şöyle bölüyorsunuz. Daha sonra küp küp parçalara ayırıyorsunuz ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Göstereyim bir tane daha. İkiye bölüyorum. Yapacağınız işlem inanılmaz basit. Çok da pratik bir yöntem zaten. Yarım domatesi şöyle tutuyorum. Hepsini doğradım. Şöyle kabın içerisine aktaracağım hepsini. Şöyle bir kısmını aldım. Şimdi diğerini alıyorum ve hepsini bunun içerisine aktarıyorum. Bunu kenara alalım. Şöyle bir adet sarımsağım var. Başta şöyle bir parça ezelim bunu. Bu sayede kabuğunu hızlı bir şekilde soyabilirsiniz. Elinizle çıkarabilirsiniz. Bu kadar basit zaten. Şimdi yapacağımız işlemi gösteriyorum size. Bir adet sarımsağın başta aromasını patlatıyorum. Gördüğünüz gibi paramparça oldu. Şimdi de üzerinden geçiyorum. Evet, bu kadar basit. Ufak parçalara ayırın ki böyle salatanın her zerresine bulaşsın sarımsağımız. Bu kadar yeterli. Şöyle bunu da toparlıyorum. Salatanın içerisine aktarıyorum. Böyle içerisine bir tatlı kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum. Oo, mis gibi değer kattı bu zeytinyağı buna, biliyor musun? Şimdi buna tek bir dokunuş yapacağız. Şöyle elimizde limonumuz var. Bunu ikiye bölelim. Şimdi de içerisine limon sıkacağım. Şöyle limon sıkma aparatının içerisine limonumu ekliyorum ve bunu iyice sıkıyorum. Şuna bakın ya, şelale gibi. Yarım limon yeter diye düşünüyorum. İsteyen bir limonu da sıkabilir. İyice karıştırdıktan sonra artık ne yapıyoruz? Pilava bakmaya geçebiliriz. Bu hazır. Bunu kenara alıyorum. Arkadaşlar suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi bunun altını en kısa getiriyorum. Üzerini kapatıyorum ve bu şekilde suyunu çekene kadar pişiriyorum bunu. Bu arada pilav suyunu da çekti. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Kendi haline bırakacağım. Şimdi artık tavukları pişirmeye geçebiliriz. Pilavımıza ne yaptık? Böyle tabağın altına peçete, büyükçe bir peçete koyduk. Kapağını tekrardan kapattım. Bu fazla nemini alacak. Biraz daha böyle ne yapacağız? Tane tane yapmış olacağız bu sayede. Döküm tavamız iyice ısındı. Bir 10 dakikadır ısınıyor. Şöyle tavuğumu tutuyorum ve üzerine ekliyorum. Tüm tavukları böyle üzerine aktarıyorum. Gerçekten insan heyecanlanıyor. Şunun güzelliğine bakın ya. Şu renge bakar mısınız ya? Rengiyle resmen ye beni diyor ya. Eminim lezzeti de bence çok güzel olacak. Çok merak ediyorum. Şöyle tek tek hepsini tavaya aktarıyorum. Böyle dolu dolu doldu. Şuna bakın. Bütün tavayı neredeyse doldu. Böyle parçalarını da kenarlara aktarıyorum. Hepsini aktardım. Başta alt taraflarını bir 3-4 dakika boyunca pişireceğim. İyice mühürlensin. Daha sonra çevireceğiz.
Diğer tarafını da aynı şekilde 3-4 dakika yüksek ısıda dediğim gibi pişireceğim. Daha sonra alacağım. Bir tarafını 4 dakika boyunca pişirdim. Şöyle tutuyorum ve bunu çeviriyorum artık. Şuna bakın ya, çok güzel gözüküyor. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mis gibi oldu resmen. Böyle hepsini bu şekilde çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde bir 4 dakika pişireceğim. Daha sonra artık alacağım. Tavuklarımız hazır. Arkadaşlar diğer tarafını da 4 dakika boyunca pişirdim. Çok güzel oldu pişme oranı. Şimdi ne yapacağız artık? Bunları çıkarabiliriz. Şöyle tutuyorum. Hepsini çıkarıyorum ve tabağa alıyorum. Şöyle üst üste dizelim. Hepsinin lezzeti birbirine girsin. Sanki böyle mangaldan çıkmış gibi ya. Öyle de güzel koktu ki anlatamam size ya. Resmen ye beni diyor. Şu güzelliklere bakar mısınız? Rengarenk böyle sarıyla kahverenginin dansı diyebiliriz buna. Renk cümbüşü oldu ya. Çok güzel oldu gerçekten. Hepsini tabakladım. Şimdi yapacağım işlemi gösteriyorum size. İsterseniz böyle servis edersiniz. Pilavı yanına eklersiniz. Böyle de çok güzel gözüküyor. İsterseniz de şöyle tutarsınız. Ufak parçalara ayırırsınız. Pilavın üzerine aktarırsınız. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ben bir kısmını parçalayacağım, bir kısmını da büyük bırakacağım. Bu kadar yeterli. Yarısını ne yaptım? Parçaladım. Yarısını da büyük bıraktım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde açıyorum. Peçetesinden çıkarıyorum pilavı. Şimdi ne yapacağız? Bir sunum yapalım bakalım. Her şeyimiz hazır. Salatamız, pilavımız, tavuğumuz, her şey hazır. Ufak parçalara ayırdığım tavuğu şöyle tabağın dibine ekliyorum. Şöyle bir borcam, böyle ufak bir borcamın içerisine ekliyorum. Yaptığım pilavdan da alıyorum. Şöyle bunun içerisine aktarıyorum. Tamamını dolduracağım böyle. Oo, mis gibi olmuş ya. Kıvamı tam istediğim gibi olmuş. Şöyle bir parça düzeltiyorum bunu. Tabağın aktarıyorum. Daha sonra açıyorum. Şunun güzelliğine bakın ya. Renk cümbüşü oldu resmen. Muazzam gözüküyor. Kenarlara tavuğu ekliyorum. Böyle büyük parçalara ekliyorum bu sefer. Şuna bakın. Çok güzel oldu. Böyle yanına da salatayı komple de ekleyebilirsiniz. Şöyle sunum olsun diye bir parça yanına ekliyorum. Olay işte budur. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Gerçekten muazzam olmuş. İsterseniz benim zamanım yok böyle sunum yapmak istemiyorum diyorsan yapmazsın. Direkt oturursun sofrana, yersin, böyle afiyetle tüketirsin. Ama böyle biraz da göze hitap etmek istiyorsanız bu şekilde kendinize güzel bir sunum hazırlarsınız. Şimdi ne yapacağız? En sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Oh. Şuna bakın. Çok iyi. Ya zerdeçal ve karabiber. Böyle bir uyum yok ya. Gerçekten böyle bir uyum olamaz ya. Ağzınızda patlıyor resmen. İki güzel baharat birleşmiş. Yok böyle bir şey.
Arkadaşlar bunu mutlaka deneyin. Ya, bunu yemek için, bunu yapmak için sporcu olmaya gerek yok. Çok iyi. İnanılmaz lezzetli. Çok başarılı. Gerçekten zerdeçal tavuğa çok yakışıyormuş arkadaşlar. Bütün kalorisini, besin değerlerinin hepsini, proteinin hepsini verdik. Orhan sağ olsun. Çok güzel bir öneride bulunmuş. Ben bunu artık sürekli yaparım arkadaşlar. Şuna bak. Yani etimiz kurumadı da çok güzel kaldı böyle sulu sulu mis gibi. Lokum lokum bu. Pilavımız da çok güzel oldu. Salata benim zaten sürekli yapmış olduğum bir salata. Sarımsak, roka, domates birbirine çok yakışıyor. Arkadaşlar ben bunu yemeye devam ediyorum. Bu tarif dediğim gibi mutlaka ama mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.